Bugün sizlerle beraber Jolly JollyJaw Chapter üçün kısa tanıtımını izleyeceğiz. İlk kısa tanıtımını. Ama izlemeden önce bir, bir bakalım. Bu dikey mi? Ya
Bu dikey mi?
Neyse.
Ya
O zaman yavaştan başlayalım. Oğlum bu ne la? iki bin beş. Evet. Yani abi ne diyeyim? Ama şu yayının dikey olmasını çok şey yaptım ya. Çok moralim bozuldu.
İki olmasını çok şey yaptım ya.
Çok moralim bozuldu şu dikey olmasını. Neyse. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın, sağ olun ve bay bay. Bir kişi geldi mi? Olma tam yayını kapatacaktım. Yok.
Olma tam yayın.
Neyse. Kendinize çok